Zengin Kokan 5 Erkek Parfümü. Reflection 45. Temiz, kristal ve aristokrat bir maskülenlik. Beyaz çiçekler ve sandal ağacı birleşince pahalı bir takım elbise hissi verir. Yumuşak ama güçlü, sade ama lüks. Bu koku, sessiz zenginlik enerjisinin parfüm halidir. Alexandria Anniversary, Oud ve amberin kraliyet dokusu. Derin, zengin altın gibi parlayan bir sıcaklık bırakır. Her notasında yüksek kalite hissi var. Bu parfüm, kokudan çok bir statü sembolü gibidir. YSL Tuxedo, şık, pürüzsüz ve modern lüks, paçuli ve baharatın birleşimiyle zarif ama çarpıcı bir hava verir. Takım elbise gibi durur, sade ama etkileyici. Bu koku kibar karizma isteyen erkeklerin imzasıdır. Tubereuse Astrale, kremsi, yumuşak ama aristokrat bir çiçek dokusu. Beyaz çiçekler soğuk havada ten üzerinde ışıltılı bir zenginlik hissi bırakır. Ne fazla çiçeksi ne fazla tatlı, tam kıvamında lüks. Bu parfüm modern bir elit tavrı taşır. Triumph of Bacchus, tütün, rum ve vanilyanın kusursuz lüks karışımı. Koyu, sıcak ve etkileyici bir karakteri var. Yakınlaşınca gücü ikiye katlanır. Bu parfüm, gecede dikkat çeken adam kokusudur. Böyle özel içeriklerin devamı için abone olmayı unutma.